Hikaye başlıyor. Hazır mısın? Hikayenin başlaması için kanala abone ol. Yani şunu abone ol. Like atmayı unutma.
Abone.
Şimdi, şimdi videomuza geçelim. Geldim. Geldim de burası neresi ya? Bu ben de akşamda burası neresi? İki saniyede nasıl oldu? Şu kuleye bir gireyim. Ya Emir'in de dünyasına gelmedim be. Orada Emir'i inşallah bulamam. <gasps> Kim o kız? Ne haber?
Vallahi billahi billahi billahi. O, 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 o.
Hadi.
Hadi gidelim.
<laughs> Ben havuza gidiyorum, sen?
Senin kaç liran var?
iki bin üç yüz altmış. Ev alacağım kendime sonra yeni.
Benimki beş. Benimki beş bin beş yüz on.
Şunu da bir alayım.
Ben burada bekliyorum.
Ya hak. Niye?
Seni bekliyorum.
Neden? Eğlen. Dur, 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 dur. Çünkü hala videomuza like atmaya abone ol olmuş değilsin. Şimdi video like atıp kanala abone olursan çok seviniriz. Hadi, hadi başlayalım. Oh be, şuradan da bir selfie paylaşayım. Sosyal medyaya bakayım da kim ne atmış.
O, sen kendi kanalına abone mi oldun?
Bilmiyorum ki ben de. Kendi kanalıma niye abone, o, öyle bir özellik yok ki.
O zaman benden başka birisi de abone.
Annem. Çekilin. Selfie çekeceğim. Gel. Sen gel. Sen bana lazımsın. Adana. O nedir o? Adana. Sen ada değilsin. Niye oradasın kuzum? Senin senin direkt şurada olman lazımdı. Dur. Böyle gösteriyorum da alınmayın siz. Tamam. Hadi. Hadi gel yanıma.
Hayır.
Neyse ben çektim. Zup. O nedir o? Suyun içinde bir canavar gördüm. Hem de fake gözlüğü takmış.
yirmi T L verdim be. Share on feed. Evde sosyal medyamdaki fotoğrafım.
Bu arada sosyal medyaya abone oldum.
Sosyal medya abone mi olalım? <laughs> Bu değil ya.
Ben sabahtan akşama kadar burada bu bankta oturacağım. Bak ne diyorum. Sen gel yanıma göstereceğim.
Dur hemen hızlıca geleceğim. Yani bir içeyim. Ya hak. Ne, ne oldu başkan? Gel şunun üstüne çıkalım. Ya hak. Oluyordu be.
Ay Adana'da oturur.
Şapşal.
Kalk. Kalkmam lazım benim.
Adanaz bizim takipçimiz he.
Evet ben
Pua. Parmağını hareket et. Ey kolunu hareket ettirme kardeşim. Abi boşuna uğraşma. Sadece bu iksiri içince çıkabiliyorsun. Ak akşam partisi. İşte bu.
ben evimdeyim.
Evimde, evinde mi? Ben de Obama gittim. Ya şey renge koymuşlar ya. Aha, aha. Televizyonum işte.
Daha on
Yok yok bu kanal değiş. Sallama başını köpek. Hmm. Nom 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 nom. Çok sıkıldım. Biraz televizyon izleyeyim.
Yeter artık televizyon izlemek istemiyorum. Bu ne be, bu ne? Roket takmış kaplumbağa izliyorum. Dur şu abi şey şu Emir'i bir arayayım. Alo.
Ya.
Buluşalım mı?
Ya.
Lan WhatsApp'tan yazıyorum. Nasıl sesli mesaj? Niye sesli mesaj atıyorsun?
Aradın aradın. Çok uykum var.
Halimi bir görsen. Çok sıkıntılıyım. Seni fotoğrafla bile gösterebiliyorum bak. Sosyal medyaya bak. Hayvan, sosyal medyaya baksana. Kendi fotoğrafımı beğeniyorum.
Ara, araba yatak aldım. Bunun için iki bin beş yüz lira ödedim.
iki bin beş yüz mü?
Hı hı.
İki, Allah'ım benim iki bin beş yüz T L'm olması lazım. iki bin üç yüz seksenim var. Bu felaket, felaket. Felaket, felaket. Felaket. yirmi lira artık gelsin de dört yüz. Evimden kovuldum galiba. Neyse şuradan. Işınlanma komutu bir. Burada çok sıkılıyorum.
Dostum evime gelsene, iki tane yeni şey aldım.
Geliyorum.
Bunun için tam tamına beş bin lira ödedim. Gel peşimden. Dur, dur, bu duvara çarpmayacağım. Tabii. Ben niye hep duvara çarpıyorum? Bak burada. Ta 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 ta. Sen havada nasıl ölüyorsun?
<laughs>
Bak iki kişilik bu yatak. Bu yatakta iki kişi yatabilir. Kalk oradan. Hı.
Bu, bu ne?
O. Onun altında duruyor. O, o beni serinletiyor.
Böyle mi?
Onun altında dans edebiliyorum. Bak burası. Bak gel bak.
Bu ne? Bomba!
Ya hayır, bu bomba değil.
Bomba!
Bunlar tablo. Bunlar be, burası benim resim odam.
Sen nasıl bilgisayar buldun?
iki bin beş yüz T L.
iki bin beş yüz T L ne? Ulan iki bin. Dur, Roblox oynayayım. Şu an sen iki saat sonra gelmişsin.
Ha, tamam. Roblox aman P K X'de oynuyorum.
Zaten biz orada değil miyiz?
Bu yüzden Brawl Stars.
Ben nerede oturuyorum? Rahat koltuk verirken bundan niye oturuyorum? Bu, bu roket kaplumbağayı niye izliyorum?
<laughs> Bu seni. Oo. Evet, tamam.
Aha, ne oldu?
Hı.
Telefon çalıyor.
Görev gelmiş. İki S bedava iki S L istiyor musun?
Bedava iki yüz T L mi?
Heh, bak.
Evet. iki yüz T L'ye niye hayır diyeceğim kardeşim? Aa, alabilirim. Hadi, hadi başboş.
Aa. Senin eve yakışmaz o. Ben bin lira biriktirip gamer koltuğu alacağım.
Üç kere ışınlandım evime gitmek için. Yatak artık sen eskidin. Yatak. Sen çok rahat rahatsızdın zaten. Al sana yatak. Al. Kartonla götürün. Nerede o?
Ee, kahvede.
Kahve ne alaka?
En alta in. En, en. Aman yatak odasında. Yastıkta.
Yastık.
E, in, en aşağı in. En aşağıda. Boşu boşuna burada arama.
Çok güzel şeyler var burada ama ben onu alacağım.
Alt.
Bu mu? Ranza alayım mı? Hangisinde kâra girerim?
iki bin beş yüz ikisinde de iki kişi yatıyor. Sadece e, arabalı yatak havalı görünüyor ve pahalı. Bu güzel görünüyor ama bin, ama ucuz. Bu kimin evi?
Yapıştır yağ gibi kaysın. Gitti iki bin beş yüz T L. Eşek. Arkadaşlar bu bugün sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.